Resulullah Efendimiz Arafat'ta biraz üzgündü. Müzdelife'ye gelince sevindi. Dediler ya Resulallah nedir bu? Buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, Arafat'ta dua ettim. Rabbim kulların günahlarını affetti fakat kul hakları kaldı. Burada Müzdelife'de kul hakkında af olunduğunu gördüm. Ondan dolayı sevindim, tebessüm ettim buyurdu. Şimdi buradaki kul hakkı dediğimiz zaman yani dövmek, öldürmek, adamın malını almak. E o zaman şimdi adamdan alırsın iki yüz bin lira mesela, yüz bin lirayı hacca harcadın. Orada nasılsa günahlar, kul hakkı affedildi. Geldin adam diyor ki borcunu ver, kul hakkı affedildi. <laughs> Bir şey, şey olur mu ya? O değil mesele. Sehven. Yani insanlar kendi aralarındayken efendim bir şey alırken, bir şey verirken burada bir hak geçiyor. Fazla verirsin, az alırsın hani vesaire. Bu şekilde sehvi olarak yapılan iş dünyasında olsun, normal hayatta olsun burada bir kul hakları oluşuyor. Çok duygusal bir şey aklıma geldi. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurdu ki Mevla kul haklarını kullara bırakıyor. Kendisiyle olan alakalı meseleyi affettim der. O sonsuz kudret sahibidir. Ancak kul hakları meselesinde Mevla Teala mahşerde iki kulu hesaba çekecek. Bu genel bir kaide. İki kulu hesaba çek. Allah'ın adaleti. Orada kullardan bir tanesi öbürüne yanlış yapmış. Ancak iman ehli. Allah'ın mülkünde Allah'ın emirlerini yerine getirmeye çalışmış. Orada bir hataya düşmüş, gaflete düşmüş, öbür kulun hakkına girmiş. Onun üzerine ikisi hesaba çekilirken Mevla Celle Celaluhu ona helallaşın denilecek. Bu durumda o alacaklı olan kişi Allah'ım ben bundan sevap istiyorum. Sevap istiyorum yani helallaşılacak ya. Mevla sonsuz kudret sahibi. Şimdi bu kulum sana sevabını verse bu kulum bu sefer cehenneme gidecek. O zaman günahımı ona yükleyelim diyecek. Bu sefer e, günah ona yüklense o adam garanti cehenneme gidiyor. E burada durumda ne olacak? İşte Mevla'nın sonsuz rahmeti, merhameti. E, okulda diyecek ki Allah'ım e, hani kul hakkını burada alacaktım. Vereceğim diyecek Mevla Teala. Yani onu kulumun hakkını sana ödeteceğim. Mevla buyuracak ki şöyle sağ tarafına bir bak bakalım. Bir bakacak. Oo, bir köşk, bir saray, bir villalar, o biçim. Aman Allah'ım. Ya Rabbim bu hangi peygamberin, hangi nebinin, hangi şehidin, hangi salih kulun? Öyle bilecek. Yok, bu senin. Benim mi? O güzelmiş burası. E, ancak onun bir bedeli var. Nedir ya Rabbim? O kulumu bağışla. Onu bağışla. E, bağışladım ya Rabbim diyecek. El ele tutuşup cennete gidecekler. Allah'ın Celle Celaluhu'nun tecellisi bize bizden daha merhametli. Adam ben hakkımı helal etmem ortalığı kaldırıyor. E Allah da seni affetmese ne yapacaksın? Yani senin çok mu garantin var? Arkadaşlar şu konu açılmışken helal etmek daha karlıdır.
Şu manada. Yani bir insan mesela dine, mukaddesata adam ihanet etmemiş, hata etmiş, kusur etmiş, insani olarak hakkımı helal ediyorum demiş. Mesela ben burada diyorum, herkese hakkımı helal ediyorum bize. Ne acayip efendim galiz laflar söyleyenler oluyor. Duyuyorsunuz işte bu efendim, farklı mecralarda vesaire. Allah akıl fikir versin. E şimdi hiç uğraşacak halim yok. Şimdi bir insan hakkımı helal ediyorum deyince bu durumda şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Mevla Teala aciz bir kul olarak sen benim kulumu affettin. Affetmek bana mahsus, ben de seni affettim der Allah. Onun için yok ben hakkımı alacağım dediğin zaman alacağım bir lira ise bir lira alırsın yani. Ama helal ettim dediğin zaman işte az önceki mesele ortaya çıkıyor. Mevla'nın sonsuz rahmeti. Kimseyle uğraşmayalım. Onun için eğer dinimize, vatanımıza, mukaddesatımıza ihanet etmiyor, eşkıyalık yapmıyorsa onun dışındaki meselelerde affedici olmak lazım. Ha, konu geldi, söylemeden geçemiyorum. Dinimize, vatanımıza, ezanımıza, bayrağımıza zarar verecekleri de Allah mahveylesin. Allah birliğimizi, dirliğimizi bozmaya çalışanlara Allah gün yüzü göstermesin. Eşkıyalarla kol kola bu memleketi tarumar etmeye çalışanları Allah yeksen eylesin. Allah şerlerinden bizi muhafaza eylesin. Neyin hakkından bahsediyoruz? Neyin hakkını helalinden bahsediyoruz? Adam din düşmanı, vatan haini. Allah müstahaklarını versin.